Birkaç saat önce Poppy Playtime'ın dördüncü chapter'ı ile ilgili farklı fotoğraflar ortaya çıktı. Bu fotoğraflar hem genel hikayeye hem de Chapter dört hakkında bize biraz bilgi veriyor. Bu arada unutmadan sadece fotoğraf değil ses kayıtları da var. Hadi o zaman hemen bakalım. Öncelikle bu fotoğraflar nereden elde edinildi? Onun cevabını verelim. Mob Entertainment'ın yani Poppy Playtime'ın kurucusu olan şirket A R G denilen bir web site kurdu. Bu web sitenin mantığı şu: eğer Poppy Playtime'ın içerik üreticisi partneriyseniz size önceden bir kod veriyorlar ve bu kodla kimsenin bilmediği şeylere ulaşabiliyorsunuz. Yani sanki şirkette çalışan bir işçi gibi oluyorsunuz. Fakat ben olmadığım için bilgisayar bende çalışmıyor. Ama şöyle de bir şey var, kod bende olsa bile öğrendiğim bilgileri sizle paylaşamam. Çünkü orada verilen bilgiler oyunun yayınlanma tarihiyle falan ilgili. Yani hikayeyle pek bir alakası olmayan şeyler. Bizim için de pek önemli değil zaten. Fotoğrafların nereden geldiğini de öğrendiğimize göre o zaman hadi gelin artık fotoğraflara bir bakalım. İlk fotoğrafımız bu afiş kağıdı ve üstünde de şunlar yazıyor. Ring ring yani ding dong. Bütün bilge çocuklar, akıllı minikler. Telefondaki kişi Elliot Ludwig. Playtime şirketi dünyanın en iyi oyuncaklarını yapan şirket gururla sunar. Genç dehaların programı. Zaman geçerken yerinde durmayan, kuşağımızın en önemli mucidi ve mimarı olarak bilimin geleceğini seninle paylaşmak istiyor. Elliot Ludwig'e katıl ve evrenin en cevaplanmamış sorunlarını çözmeye çalışan en parlak genç zihinlerle birlikte çalış. Deneyimle, öğren ve en önemlisi eğlen. Evet, kağıdın üstünde bunlar yazıyor ve bu bariz bir şekilde çocukları tuzağa düşürmek için yapılmış bir şey. Bir yandan da şirket deneyleri için zeki çocukları özenle seçmek istiyor. Peki buna başvurmak isteyen bir çocuk nasıl başvuruyor? Yani nasıl kabul edildiğini anlıyor? İşte diğer fotoğraf bunu açıklıyor. Diyelim ki bir hata ettiniz ve Elliot Ludwig'in Genç Dehalar programına üye oldunuz. İşte alacağınız kağıt aynı bu şekilde olurdu. Sevgili aday, benim adım Elliot Ludwig ve bugün size önemli bir haberle yazıyorum. Başvurdunuz, alanınızda test edildiniz. Beklediniz ve sonunda zaman geldi. Genç Dahiler programına kabulünüzü duyurmak benim için büyük bir zevk ve ayrıcalık. En büyük umudum sizin ve meslektaşlarınızın sizden öncekilerin hayal bile edemeyeceği şeyleri başarmanızdır. Bu heyecan verici bir macera olacak ve umarım bu heyecanı siz de hissedersiniz. Zihinleriniz bir araya geldiğinde büyük ve mucizevi şeyler gerçekleşir. Konaklama talimatları ve ne getireceğinize dair bilgiler bu mesajdan sonra yakında size ulaşacak. Ama şimdilik geleceğin, sizin geleceğinizin size her zamankinden daha yakın olduğu düşüncesinin tadını çıkarın. İçtenlikle Elliot Ludwig. İşte kabul mektubu aynen böyle. Bu mektupta benim gözüme takılan iki tane şey var. Birincisi, kendi alanınızda test edildiniz diyor. Yani bu da demek oluyor ki her çocuk farklı bir alanda test ediliyor. Belki bazısı çok iyi resim çiziyordu. Belki bazısı çok iyi yazı yazıyordu. Belki bazıları çok iyi bir sporcuydu. Fakat bu çocukların tek ortak bir özelliği var.
O da zeki olmaları. Yani şirketteki bütün oyuncaklar içinde çok zeki çocukların olduğu birer kukla gibi. İkincisi ise size ne getireceğinizden bahsedeceğiz diyor. Bu da demek oluyor ki oraya ilk gittiğiniz zaman yanınızda bazı şeyler götürüyordunuz. Kim bilir Elliot Ludwig çocuklardan ne getirmelerini istemiştir. Bu gibi detayları daha bilmiyoruz maalesef. Şimdi geçelim üçüncü fotoğrafa. Yırtılmış bir kağıdın üstünde bir şeyler yazıyor. Ve görüyoruz ki Doktor Charlie Muff bir anestezisyen. Anestezisyenler hastayı ameliyattan önce uyutanlar, yani ilaç vererek bayıltan kişilerdir. Bu da demek oluyor ki büyük ihtimalle Doktor Charlie Muff deneye tabi tutulacak olan çocukları uyutan kişiydi. Bir altında da Doktor Bruno White var. Yayınlanan sayfalarda etkileyici bir listesi olduğu not düşülmüş. Acaba Doktor Bruno White ne ile ilgili bir liste yaptı? Çok merak ediyoruz ama maalesef bunu da bilmiyoruz. Bir altında ismi çok okunmayan bir doktor daha var ve hiçbir bilgisi yok. O yüzden bunu atlıyoruz. Listenin biraz daha altına baktığımızda ise Benjamin Rutherford isimli birisini görüyoruz. Fakat bu kişi ne bir doktor ne de bir anestezisyen. Benjamin bir çocuk. Ve yanındaki bilgilere baktığımız zaman okulu bırakmış ve ailesiyle bitmek bilmeyen sorunları olan bir çocuk olduğunu öğreniyoruz. Ama normal bir çocuk değil, bir problem çocuk, tıpkı Catnap'in olduğu gibi. Devamında ise okulun çok pahalı olduğunu söylüyor ve ödeme yapmaktan bıktığını söylüyor. Peki bunu nasıl ödüyor? Babacığının parasıyla mı? Belki de. Ben gürültülüyüm. Ama gürültü yaptıysam da bir sebebi vardır, yazılmış Benjamin'e. Ve listenin alt taraflarına doğru baktığımız zaman hiçbir bilgisi olmayan iki tane doktor var. Ve onların da altındaki isme baktığımız zaman Doktor Harley Sawyer'in ismini görüyoruz. Ve yıllarca bu işte tecrübesi olduğu yazılmış. Ve yine iki tane açıklaması olmayan doktor var. Ve bir kağıt parçasına ise şunlar yazılmış. Büyük çaba ve harcanan kaynaklar sonucunda özellikle seyahat ve kafein bağımlılığının maliyeti, talep ettiğiniz gibi tam bir listede topladım. Elde edilen sınırlı bilgilerle bu kişilerin izini sürmek zordu. Zaten beni bu sebepten ötürü tutuyorsunuz. İşte listeniz. Altta da bir isim var ama okuyamadım. Evet, büyük ihtimalle Elliot Ludwig bu kişilerin izini sürmesi için bir dedektif tuttu. Ve kağıtta yazdığına göre dedektif hiç uyumamış çünkü kafein bağımlılığı demek kahve içmek demektir. Ve sürekli seyahat etmek zorunda kalmış. Bu da demek oluyor ki hedefleri birbirlerinden farklı yerlerdeydi. Acaba Elliot Ludwig neden bu kişileri istedi henüz bilmiyoruz. Ama büyük ihtimalle şirketi için en iyilerini seçmeye çalıştı. Hem denek açısından hem de çalışan açısından. Bu fotoğraftaki cümlelerin sonundaki kelimeler yok. O yüzden tam olarak ne yaşandığını bilmiyoruz. Fakat okuyabildiğim kadarını okuyacağım.
Xavier bize sürekli olarak tüm bu durumun tek bir kötü gün uzaklıkta bir felaketten veya belki de ölümden olduğunu hatırlatıyor. İşimizi ciddiye alıyoruz ve iş arkadaşlarımızın güvenliği ya da bütünlüğü hakkında şüphem yok. Ama yine de bu biraz içeriden bir şaka haline geldi. Mola odasında bir fincan kahveyi dökeceksin ve tek kötü bir gün, değil mi? Diğer yandan bu biraz olabilir. Muhtemelen bu durumu ciddiye almaktan daha iyidir, öyle değil mi? Sadece umarım Xavier bunu öğrenmez. Eğer öğrense herif çılgına dönerdi. Evet, kağıtta bunlar yazıyor. Fark ettiyseniz yine bir kahve mevzusu var. Ve bunu yazan her kimse bir arkadaşına bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Ve Xavier'in bunu görmemesi hakkında konuşuyor. Cidden kağıtta yazan her şey o kadar karmaşık ki ve şifreli ki ne olduğunu tam olarak anlayamıyoruz. Ama ileride eminim ki öğreneceğiz. Belki de bu çalışan Xavier'in önemli bir deneyinin kağıdının üstüne kahve döktü ve bunu saklamak zorunda kaldı. Evet, bu kağıdı da okuduktan sonra üç tane daha fotoğrafımız kaldı. Birincisi bu hiçbir şekilde okunmayan pembe kağıt. İkincisi ise ne olduğu anlaşılmayan garip bir fotoğraf. Ve üçüncüsü ise bir göz. Hangi deneye ait olduğuna dair hiçbir ipucu yok ama bana niyeyse CatNap gibi geldi. Ya da Chapter dörtte karşımıza çıkacak olan yeni oyuncak budur. Belki de hiç haberimiz olmadan Chapter dörtteki boss'un fotoğrafını görmüşüzdür. Evet, fotoğrafların hepsi bu kadardı. Şimdi kaldı geriye sesler. Hadi gelin hemen dinleyelim.
Evet, bütün sesler bunlardı. Ve ses kayıtlarında sanki bir metal yere düştü, bir şeyler kırıldı gibi geldi bana. Eğer siz farklı bir şey duyduysanız yorumlara yazın. Belki bazı sesler kulağımdan kaçmıştır. Acaba bu sesler yeni boss'a mı ait? Yani Chapter dörtteki baş düşmanımızın sesini duymuş olabilir miyiz? Bütün fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. O zaman şimdilik görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.